Sevgili kardeşlerim, her ne kadar bu haftanın Emor Peraşası'nı topluca okuyamıyorsak, bizim ruhumuzu okşayan ve güçlendiren etik yaşam kurallarını, mesajını sizinle paylaşmak istiyorum. Dünyada çok güzel, insancıl ve iyi niyetli ve gayesi iyi olan hayvanları koruma diye bir akım vardır. İlginç, bu da Tora'nın 613 mitzvalarından biridir. Tsar Bale Hayim Deoraita, yani hayvanlara eziyet etme yasağına paraleldir. Bundan dolayı her ne kadar Tora bizlere hayvan etinden faydalanmayı mübah kıldıysa, yani vejetaryen veya vegan olma mecburiyeti yoksa, hayvan kesimini alahik bir şekilde olması gerekir. Bıçağın tırnakla kontrol edilir. Bir pegima pürüz olmaması kontrolüdür. Çünkü pürüzlü bir bıçakla kesim yapmak hayvana eziyettir. Aynı zamanda haftanın peraşasından başka bir pasuk, öküzü veya kuzu yavrusunu aynı günde kesmezsin. Veşor ose oto ve et beno lo tişhatu beyom ehad. Rasyonel bir şekilde izahatı zorsa, sentimental bir şekilde büyük bir mesajı olabilir. Bir hayvanı ve yavrusunu aynı günde kesme. Çünkü hissi olarak anasına eziyettir. Ancak daha önce söylediğim gibi hayvanları koruma teşkilatı iyi niyetine rağmen ancak şokladıktan sonra şehita yapılmasında ısrar ediyorlar.
Halahik olarak kabul edilemez. Çünkü olasılık elektrikli şok ölümüne sebep olabilir ve ölmüş bir hayvana şehita yapılmasının anlamı yoktur. Her ne kadar ilk bakışta şoktan dolayı eziyet verilmediği görüntüsü veriyorsa, tersine tespit edilmiştir ki şok hayvanın beynini parçalıyor. Bu görünmeyen hayvan eziyetini düşünün ve bundan dolayı kaşer etin biraz daha pahalı olsa kıymetini bilin. Bu cuma akşamı 14 İyar Pesah Şeni zamanında Nisan ayında bazı sebeplerden dolayı Pesah kurbanı yapmadıysa bugün Bet Amikdaş'ta yapardım. Bu düşünce ve duygularımızla Şabat Suudasını tüm ailemizle güzel döşenmiş soframızda neşeyle bir Şabat geçirelim. Hepinize dualarımla Şabat Şalom.